Ne yapıyor bu? Boş kale. Atabilirsin değil mi? Aa! Ha! Ne yapıyorsun kanka? Gözünü seveyim kanka. Ananın... My bad dedi. Sıkıntı yok o yüzden. Burayı, burayı lütfen klip almayın bu arada. Aa, oğlum yok artık. Niye niye? Arkandayım, gitme, bekle kanka. Shut the fuck up your fucking spider. Just go for the ball. Bekleme. You are doing too much mistakes yazıyor ama haberi yok ki onun arkasında beklediğim için hata yapıyorum. Çünkü topa gitmiyor gerizekalı aptal. Topa gideceksin kanka, kusura bakma. Bak gelişe bak, geldiği yere bak. Sana maç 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 falan yok. F F çek, yürü git, go next. Dayanamıyorum. <gasps> Bu, bu oyunlara gelmeyeceğiz. Gerizekalı bak, o kadar bak hiçbir suçum yok. Ben o topu tutuyordum. Ben o topu tutuyordum. Aptal or evladı or çocuğu çocuğu ellemese çıkarıyorum ben onu. O salağa ya. S K ne yapayım? Anasını s**eyim ben böyle kolun, tamam mı? Elim elim kareden kareden çıktı bir anda, böyle tık etti parmağım. <laughs> Oo, ne yaptım lan? Şu an. Ha? <laughs> Kanka gelsene. Kaleye gelsene a**ını. Senin karttan bir üç defa falan çektik herhalde. Sağlık olsun. Bu ayda Spotify'ı senden çekmiş olalım. Yani ananın... İşte bak bir tek harf, bir de ismi nokta olanların ta anasını s- Umurumda değil çünkü P C var. O da yetiyor. Sessiz izliyor. Ande... Oğlum sen kabile reisi. Sen harbiden kabile reisi misin? Aa, iyiydi. Leni? Neyse yetiştik. Aa, satış. Koş koş koş. Sür sür sür. Kanka tamam. Tamam tamam tamam.
Top içime girdi. Top içime girdi lan. Ne oluyor? Nasıl girmez lan bu? Uçtum kanka, haberin olsun. İndim kanka. Çok kötü top ya. Attık. Oğlum seni sikerim ha. Julezen bak harbi sikerim belanı ha. İyiydi, iyiydi. İyiydi. <gasps> Yukarı sek. Aynen oradan. Aynen öyle. Mide. Şut. Bitir. Helal lan sana. Helal lan sana. Koçum benim be var ya. Sana sövdüğüm için özür diliyorum. Ben tam bir şerefsizim. O yüzden sövdüm. Özür diliyorum Julezen senden. Harikasın be. Verdim fake'i. Lan oha! Nasıl kaçırdın? God damn. <gasps> Güzel güzel. Güzel elli. Dönüp boost alabilirim şu an. Bir de sorry diyor. Bir de sorry diyor. Yeniden zevk aldıysanız takip etmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Öpüldünüz abi. Görüşmek üzere. Hallelujah, it's raining. Ee.